Herkese merhabalar, herkese sevgiler. iki bin yirmi bir tayfa, biliyorum sınav günü yaklaştı. Bu yüzden daha fazla stresli ve heyecanlısınız. Özellikle bu süreçte neyi araştırmaya başlıyorsunuz biliyor musunuz? Deneme nasıl çözülür? Sınav yerlerimiz ne zaman belli olacak gibi birçok soru sormaya başladınız. İşte bunlardan birini sizler için cevaplandırmaya çalışacağız. Tabii ki sınav yeri açıklandıktan sonra yapmanız gereken ilk şeyden bahsedeceğiz. Bu çok önemli. Ve bunun yanında M S Ü sınavından da bahsedeceğiz. M S Ü sınavı hakkında görüş ve düşüncelerimi sizler için açıklayacağım. İlk olarak bu videoyu ne zaman izlersin bilmiyorum ama sınav yerin açıklandıktan hemen sonra en geç üç gün içerisinde sınav yerini görmen gerekiyor. Ya hocam ama virüs var. Biliyorsunuz normalleşme süreci yaşıyoruz ama birçoğumuz artık anormalleşiyor. Biliyorum korkuyorsunuz, telaşlısınız. Ben de korkuyorum, bunu da söyleyeyim size. Ve gerçekten bunun için de endişe duyuyorum. Çünkü bu şekilde gitmeye devam ederse korkarım ki Allah korusun ikinci dalga virüs salgını başlayacaktır. Ama bunu yapmak zorundayız. Sağlık durumunuza dikkat ederek, dezenfekte durumunuza dikkat ederek sınav giriş yerinizi mutlaka öncesinden ziyaret edin. Sınavınızın yapılacağı binaya giriş yapamazsanız bile mutlaka ama mutlaka giriş kapısını, bahçesini vesaire bu durumunu düşünün, ona göre inceleme yapın. Ve şunu da unutmayın, veliler bahçeye dahi alınmayacak. Bu yüzden buna göre hesabınızı yapın kardeşim. Orayı bir görün. Bunun en önemli faydası sınav gününde yaşayabileceğiniz adresi bulamama ya da adresi karıştırma gibi aksilikleri minimuma indirmiş olacaksınız. Bu yüzden kesinlikle sınav yeriniz açıklandıktan sonra bir gidin, bir orayı ziyaret edin, bir canlı kanlı o bölgeyi görün kardeşim. Bunun yanında bir de M S Ü sınavı var değil mi? Ya hocam hani ben M S Ü sınavına girmek istiyorum. Bunun için de başvuru yaptım. Can, bunu açık bir şekilde söyleyeyim. on dört Haziran tarihinde yapılacak M S Ü sınavına gerçekten de belirli bir hedefin varsa zaten gireceksin. Bunda yapacak hiçbir şey yok. Gerekli önlemlerini alarak, gerekli dezenfekte durumunu alarak, çevrene dikkat ederek bunu yapacaksın. Ama şunu da belirtelim. Eğer bu sınava sırf kendini denemek için gireceksen bir daha düşün derim. Ha ya hocam bu konuda bize böyle ciddi olun. Yani sizce gidelim mi, gitmeyelim mi? Benim size teklifim. Eğer benim bu yaşlarda bir kardeşim olsaydı ve M S Ü sınavına kendini denemek için girecek olsaydı ben büyük ihtimal onay verirdim. Dediğim gibi bu şahsi fikrim. Aman hocam ya bu virüs zamanı sırf kendini denemek için insan sınava girer mi? Girer yahu girer. Niye girmesin? Stresi varsa, heyecanı varsa, özellikle on ikinci sınıf öğrencisi ise, yani mezun olmayıp da ilk defa bunu tecrübe edecekse e, girmesi lazım haliyle. Bunu her sene söylüyoruz. Tabi virüs zamanı biliyoruz, etkileniyoruz ama şunu da unutmamak lazım. Hepiniz ama hepiniz zaten M S Ü sınavından iki hafta sonra iki bin yirmi Y K S sınavına girmeyecek mi? Sizce on dört Haziran'da virüs olacak da yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Haziran'da virüs olmayacak mı yani? Onun için kimse kimseyi kandırmasın kardeşim. Hatta belki de o tarihte daha fazla olacak. Bunu da göreceksiniz. Bu yüzden virüs riski vardır diye kimseye sınava gitme girme Diyemem kardeşim. Kişisel hijyen kişileri bağlar, kişilerin sorumluluğunun altındadır ama toplumsal salgınlar ve toplumsal hastalıklar toplumdan daha ziyade yetkili ve idarelerin tekelindedir. Bu yüzden daha fazla bu riskin azalmasını istiyorsak idarecilerimizden, halkımızdan, yetkililerden daha fazla şey istememiz gerekiyor. O halde Can, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın, kendinize çok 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 iyi bakın.